Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, YouTube kanalımın ilk videosuyla hepinizle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir mod tanıtımı yapacağım. Bugün sizlere T N T modunu tanıtacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir duyduğunuz gibi e, bu benim YouTube kanalımın ilk videosu arkadaşlar. E, ilk videosu olduğu için biraz heyecanlı olabilirim. Kelimeleri e, farklı farklı şeylere söyleyebilirim yani. Farklı şekilde söyleyebilirim. E, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. E, ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Hemen arkadaşlar geçelim. T N T modu arkadaşlar. E, bildiğiniz T N T'ler var ama T N T'ler farklı bir T N T'ler. Modun ismini arkadaşlar açıklamaya koyarım. E, bulabilirsem modun ismini. Öyle arkadaşlar, bir de hemen kendimi kısaca tanıtayım. İsmim Ahmet Can arkadaşlar. E, YouTube kanalımın ismini Can koydum. Siz hangi ismi kullanırsanız öyle kullanın yani. Ama ben en çok Ahmet'i kullanıyorum ama YouTube kanalımın ismini Can koydum. Yani öyle bir değişiklik olsun istedim. E, Adana'da yaşıyorum arkadaşlar. on üç yaşındayım. E, yani böyle. Video like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen geçelim. Arkadaşlar burada birçok T N T var gördüğünüz gibi bakın. Burada bir sandık dolusu var. Burada bir sandık dolusu var. Ha arkadaşlar bu arada ben bu T N T modunu e, iki bölümlük yapacağım. Niye? Size bir bu T N T'leri göstereceğim. Bir de e, burada dinamitler var. Bir de sizlere bu din-, dinamitleri göstereceğim arkadaşlar. E, öyle. Bunları gösteremeyeceğim. Çok fazla T N T var çünkü. Bunlar arkadaşlar bu Diamonds T N T, bu God T N T. Zaten moda girerseniz siz deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece bu T N T'leri deneyeceğim. Çok olduğu için bir de bu dinamitleri deneyeceğim arkadaşlar. Neyse videoya geçelim arkadaşlar hemen. Şimdi şöyle alalım bütün alabildiğimiz kadar. Şöyle. Tamam. Şimdi hemen buradan bir uzak yere gidelim. Bir dakika, oyun çok kastı, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bu niye oyun kasıyor ya? Hemen gidelim şuraya. Çanklar da mı yüklenmedi? Bir dakika. Şu, ee, şuradan hemen. Buradan. Heh. Şunu bir on bire ne altısı lan? on bire alayım. Tamam. Şimdi biraz yükselebilir. Hemen deniyorum. Bunun ismi neymiş? Picik T N T. Arkadaşlar ismini söyleyemeyeceğim. Çok fazla T N T olduğu için hepsinin ismini söylersem video çok uzun olur. Yani videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Şimdi sadece güçlerini test edeceğiz arkadaşlar sizinle. Yaktık. Ne oluyor? Oo. Kendi alanındaki şeyleri patlattı. Tamam. Bu ne?
Bu bir tane şeye benziyor ya. Bloğa benziyor. Aynen bak tam bu blok. Aynen tam bak bu bloğa benzettim. Bu ne? Bir dakika, bunun ismi ne? Gravey'di. Ne olacak? O yapı mezarlık inşa etti. Oha! Bak, burada da bir giriş var. Burası da mezarlık işte. Bir El Fatiha okuyalım. Allah'ım Allah. El Fatiha'yı unuttum ya. Allah'ım. <laughs> El Fatiha'yı unuttum. Şimdi çarpılacağız neyse. Lucky T N T. Lucky. Şans T N T'si aha. Hadi. Çok kastı bir şey. Ne oluyor lan? Meteor yağıyor. Tamam, ne zaman duracak bu ama? Tamam dur artık. Tamam dur yeter. Dur oyun çekecek dur. Neyse diyorum. He bu arada arkadaşlar ben sadece mod tanıtmayacağım. Ee, bir serimiz olacak. Ee, bu bölümden, bu T N T modundan sonra bir seri kuracağım arkadaşlar. O seride yani seri şeyler yapacağım. Yani mod tanıtımı, e, parkur. Şu an arkadaşım olmadığı için yapı kapışması falan yapamayacağım ama arkadaşım olduğu zaman yapı kapışmaları yaparız. Yani ben en çok ama seriye takılacağım arkadaşlar. Yani seriler yapacağım böyle. Öyle. Hemen bunu çakalım da oyun çok kastı. Büyük bir şey olacak ha. O Warden yeri. School. Harbiden Warden şeyi aslında. Bu ne? Ring T N T. Bismillahirrahmanirrahim. Burada Warden doğmaz değil mi? Bu ne lan? T N T'ler bir çember oluşturdu. Değişik. Şu an arkadaşlar hepsini hızlı hızlı açmaya çalışıyorum. Çünkü çok fazla T N T var. Daha da T N T'miz var yani. Oh! Korktum lan. Neyse bu şey olurken ben de hemen şunu yakayım. Kar mı? Bu ne? Bu ağız, bu yiyen bir şey mi?
Şöyle uzaktan bakmak istiyorum. Tamam, bu ilk sıra bitti. Öyle. İlk sırayı hemen temizleyelim arkadaşlar. Aha, patladı. Ne oldu? Hiçbir hasar vermedi yine. Yani bu kadar bekletmeye değer mi be abi? Bu ne? Pahalı su. Bir şey mi olacak? Alan açıyor. Oha! Bak hem bizi itiyor hem alan açıyor kendi kendine. İyiymiş. Yani madenlerde falan bu T N T kullanılır. Böyle madene koyarsın açar bütün her yeri. Bu ne? Reply. Bu şey olmasın. Hadi. Biz bunu bekleyene kadar şu T N T'yi yakalım. Ya dur bekleyelim. Patladı. Evet. Hiçbir şey olmadı. Çok iyi. Bu ne? Arkadaşlar bazı T N T'ler oyun çöktürebiliyor yani. Oh! Bu ne? Bunlar gittikçe çoğalıyor. Of. Kaç. Bu ne? G O D. Dur iki tane koyduk. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Oha! Amatist yeri yaptı adam. Yani. Aa, bu laş şeyi. Ee, lashing şeyini yapacak. Aynen bak. Bu ne? Air bir şey mi yapacak? Hadi. Ne oluyor lan? Oh my god! Şey yapıyor. Kanyon oluşturuyor. Şu an ekranım öyle sarsılıyor ki. Oha. Kanyon oluşturdu beş dakikada. Bu ne? Balla ilgili mi bu? Evet. Herhalde. Arılar ne alaka? Burası neresi oğlum? Oha! Adam arı yeri oluşturdu. Neyse. Premise ne? Gene şurada bir şeyler düşüyor. Ne düşüyor? Bu ne lan? Üçgen bir yer oluşturdu. Ama bazı T N T'ler çok değişik. Hemen bu sırayı da silelim.
Şu maden T N T'sini çok merak ediyorum bak. Big lan, büyüdü bu. Allah. Ya fazla da hiçbir şey yapmadı ya. Ben bunun alan hasarı vuracağını bekliyordum. Bu ne? Ne bunun ismi? Multimi. Ya bu büyüyor ya. Bu ne? Tünelling. Tünel mi oluştu? Bunu da yaktı. Allah! Abi T N T'ler ateşledi bir. O tünel T N T'si mi yaptı bunu? Bir dakika. Deneme. Nereye geldim? Şuraya bir. Allah! Nereye gitti ya? Harbiden oha! Uçtu tünele bak. Nereye kadar açtı? Buraya kadar mı açtı? Bakayım bir. Buranın da uzağını açmış. Oha! İyiymiş. Çıkalım hemen. Bu ne? Peaceable mı? Pieces. Allah Allah. Allah. Oha, blokları yerinden oynattı. Butter. Butter. Butter yağ değil mi ya? Tamam, her yeri şeyle kapladı. Her yeri maden yapacak. Oo. Maşallah her madende de var ya, bu, ma bu maden ne? Bir dakika, bu maden Minecraft'ta yok. Allah Allah. Yeni maden mi geldi acaba modla birlikte? Modla birlikte gelmiş, aynen. Modla birlikte gelmiş yeni maden. Tamam. Bu ne lan? Detry ne? Bu ne? O! Bu da bir T N T'ymiş. Tamam. O da farklı bir T N T. Şimdi bu ne? Bu maden yeri mi oluşturacak acaba? Sistemler mi oluşturacak? Evet. Yani sistem istiyorsan arkadaşlar bu T N T'yi yakın, direkt size sistem malzemeleri gelir. Bu ne? Şans random T N T. Yani e, şans ile alakalı. Bu ne yaptı lan? Bu sıramız da bitti. Abi sen git ya.
Hızlı hızlı hemen bunları ateşleyeceğim. Şöyle. Tamam, bu onu bu mu yaptı? Oha! Oğlum bu Ice T N T'si fenaymış. Bu arada Ice Meteor niyetine düştü. Bu ateşlene kadar bu ateşlemiş. Bu da ateşlendi. Ne? Ya bir susun. Arkadaşlarım mesaj atıyor arkadaşlar. Yani arkadaşlarım var ama Minecraft oynam oyn oynamıyorlar yani. Öyle söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlarım yok deyince şey falan anlarsınız. Wither. Aa, ben bunu de denemedim. Nükleer. Neyse dur, onu da deneriz. Wither yeri mi yapsak? Aynen. Tamam. Wither deyince keşke Wither çağırsaydı böyle. Her yeri eriten bir nükleer asiti uğrattı her yeri. Tamam. Aa! Ne oldu lan? Biri şarkı çaldı ve bizi uzaya yolladılar. Çok güzel. Kayboldu. Üstten bir şey mi gelecek? Vallahi bir şey. Adamlar Minecraft'a bile atom bombası yolladılar ya. Tamam. Bu ne? Spamming. Allah belanı ya. Ya verme verme. Şimdi her yerim toprak dolacak. Bir dakika, şunları bir atmak istiyor oraya. At baba şunları, at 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 at. Şunlar gelsin bir. Tamam, bunları da yakabiliriz. Şimdi bir. Bu ne? Phantom T N T'si. Phantomlar mı gelecek? Burayı yardı. Değişikmiş. Oğlum her yere toprak gelmiş. Şu an aşağıya inemiyorum. İnersem her yerim toprak olacak. Bütün envanterim yani. Bu ne yaptı? Hiçbir şey. Tamam. Bu ne? As. Şöyle şunları da sileyim. Allah belanı. Kaç.
Evet, bir sandığımız bitti arkadaşlar. Hemen ben ikinci sandığı alıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben buradan e, T N T'leri almaya geldim. Alacaktım. Ve ne olmuş? Hani biz arkadaşlar orada e, meteorlar falan yağdırdık ya. Herhalde meteorlardan birisi gelmiş tam sandığın üstüne ve sandığı patlatmış. Şu an içindeki her şey gitti. Ben hangi T N T'leri kullandığımı da bilmiyorum. Yani şöyle bakılırsa ben hatırlamaya çalışıyorum. Ee, buradan sonrasını kullandık. Buradan sonrasını kullanmadık. Herhalde öyle oldu. Ben şu an kullanmadıklarımın bazılarını alacağım. Bazılarını göster gösteremeyebilirim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bunlar zaten ev T N T'ler arkadaşlar. Bunları hemen göstereyim. Bunlar arkadaşlar ev yapıyor böyle. Yani bu ne? Bu taş evi yapıyor. Bu ne? Bakın böyle evler yapıyor arkadaşlar. Bu üç T N T. Bunlar da kasırga oluşturuyor zaten. Bunları göstermeye gerek yok. Yani bazılarını gösteremeyebilirim arkadaşlar. O, o yüzden özür diliyorum. Yani tam orada biz ateşledik. Buraya nasıl geldi de çarptı? Tam da sandığın üstüne. Yani böyle şans da anca beni bulur yani. Ne hissediyorum? Şimdi abi şunların hepsini at bir envantere. Şimdi hangileri kaldı? Şunlar var. Freze'yi biz denedik mi? Yok, denemedik. Şunları şöyle rastgele bir şekilde alacağım. Ya şöyle ben değişik olanları alayım arkadaşlar. Meteor. Meteor'u biliyoruz. Tamam. Night T N T'yi bilmiyoruz. Arkadaşlar ben böyle rastgele alayım. Siz zaten e, modun ismini vereceğim. Modun ismini verdiğimde siz e, test edersiniz geri. X-ray'i alayım. E, siz yani girer test edersiniz T N T'leri. Ben şu an hepsini test, test edemeyeceğim yani. Gene test edebildiklerimi test edebileceğim yani. Bu kadar test edeyim bir. Sonra ben de videoyu sonlandırırım. Abi böyle şansım ben ta var ya. Şimdi bana burada ağzımı bozduracaklar. Neyse tövbe yarabbim tövbe ya. Bu ne? Zombi. Zombi. Tamam bu kadar. Şunları da alalım. Hemen baba ateşle direkt burada. Bu ne? Gravel. Bir dakika bir şeye bakmak istiyorum arkadaşlar. Tamam. Tamam. Oyuna tekrar geldim. Gravel. Tamam. Her yere çakıl yağdırdı. Parti verdi yani. Açıkçası. Bu ne? Love. Allah her yeri bu lav mı yapacak?
Harbiden de öyle oldu. Şimdi bu ne? Atakin. Atakin ne lan? Kılıç mı savuracak yoksa böyle etrafından hani oklar savruluyor ya bazen. Hani böyle bir T N T var, böyle bütün etrafından böyle oklar savruluyor. Buradan da kılıçlar mı savrulacak? Abi şu T N T'leri niye bu kadar uzun yapıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum ki şimdi. Patlasın gitsin işte ya. Ya of, ben de burada bir şey olacak sanıyorum ya. Hayallerim yıkıldı be. Ben bunu çok merak ediyorum. Angry Miners. Ne acaba? Bu ne? Walking. Of, hadi. Abi. Yani hasar vermeyeceksiniz, lütfen gelmeyin. Bu ne? Birisi geldi. Bir dakika, ben oyun modunu barışçıl almıştım. Birisi geldi. Kim o? Abi. Merhaba. Birçok geldi. Bir tane değil. Merhaba. Elinde dinamit var bunların. Bunlar madenci herhalde. Herhalde. Bu ne? Her yeri yün mü savuracak? Ne olacak? Her yeri yün yaptı. Bütün her yeri. Oha. Zombi. Zombi mi gelecek? Abi böyle iş mi olur şimdi? Siz bit bittiniz lan. Dur. Hadi bakalım. Yanında bir görün gününüzü. Bu ne? Oksijen T N T'si. Oksijen. Her yeri oksijen mi yapacak? Ne yapacak? Harbiden de öyle tuttu. Benim niye her dediğim şunu şu an tutuyor? Neyse dur. Hemen burayı da bir atalım. Sonra hemen bunları alalım. Tamam. İşte hızlı hızlı göstermeye çalışacağım. Allah, biz yanlış yerde patlattık. Canavar avcısı mı? Oha! Biz hangisini patlattık lan az önce? Biz bunu patlattık değil mi? Polarity patlattık. Tamam. Bu nükleer, her yeri nükleer gene şey asit mi yapacak? O, o patlattığımız şey gibi.
Hadi. O rad radyon radyon T konuş konuşmayı unuttum. Neyse, bir şeye maruz kaldık işte. Radyo radyoaktif bir şeye bir şeye maruz kaldık işte. Söyleyemiyorum da. Bana bir şey oldu mu? Abi her yeri night'e çevirdi ya. Allah'ım. Bu ne? Ters T N T. Adam bunları düşünürken acaba çok düşündü mü ya? Yani yani bu, bu yani bu ne? Timer mı? Saat. Şey mi yapacak yoksa böyle? Sabah mı çevirecek? Ne olacak? Hadi. Hadi! Sen olana kadar burada bu T N T'yi ateşleyeyim. Hangisi daha önce patlarsa artık. Şöyle duracak. Vallahi bu da önce patladı. Oo, demir golem spawn etti. İyiymiş. Bu ne? Bu da, aha. O da patladı. Bir dakika. O ne yaptı? Şimdi, he, tamam. Oha! Bu T N T de her yere T N T spamladı. Her yer yok oldu be. Neyse. Şimdi X-ray. Hemen bakalım. Ne oldu? Oha! Bütün malzemeleri görebiliyoruz. Bir dakika bir. Abi X-ray'e bak. Ben bu X-ray şeyini kullanırım bu arada. Abi bak işte bunu sevdim bak. Şöyle koyar koyarak gidersin. Bütün madenleri görürsün. Bu fenaymış. Bak altında bak şimdi göreceğiz bak. Hadi. Heh, bak bak. Kaç tane maden. Maşallah. Neyse hemen bunu patlatalım. Bu fire ateş. Allah. Evet tamam. Atlar ölüyor. Aga be. At, at, ay, hayır hayır kurtaracağım seni. Kurtaracağım seni. Bu buz bu buz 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 buz.
Birisi öldü. Bu da öldü. Neyse. Çok duygulandım. Tamam, onu da yapalım. Bu ne? Spiral diyecektim. Neyse, snow. Tamam, bu her yeri kar yapacak. Biliyor oraya. Tamam. Bu ne? Vapur bir alaya. Anlamıyor oraya. Bu ne yaptı lan? Abi sen hiçbir şey yapmadın. Hiç gelmeseydin daha iyiydi. Gravity biz denedik mi hiç? Yok. Gravity'ye benzer bir şey denedik. O ne yaptı lan? Şimdi herkes uçurdu. Uçuruyor da. Ve patladı. Şimdi bunlar düşüp ölecek. Demir golemler sağlam kaldı. Helal olsun. Ama şimdi siz buna sağlam kalamayacaksınız tabii ki de. Şimdi bunlar da artık son T N T'lerimiz. Sonunda yarabbi. Oo. Tamam. Şimdi bu ne? Cubux T N T. Cubux. Cubux. Tamam. Eksi beş yok. Çarpı beş T N T pardon. Daha büyük T N T yani. Şimdi bu çarpı beş mi yapacak? Aynen öyle yaptı. Bu ne? Bu çarpı yüz T N T. Bu nasıl bir etki yaratacak? Oha. Güzel bir etki yarattı ha. Bu ne? Ne lan bu? Süper. Tamam dur. Tamam. beş yüz x mi? Ben bunu çakar kaçarım. beş yüz x T N T. Patladı. Burası da gitti. Oha. Direkt yarsaydın baba. Şu camlara bakın abi. Adam oluşturdu. Oha. Bir dakika, ben bu odayı bir daha oluşturacağım ya. Böyle olmadı. Ha, şurada portal var. Tamam. Abi gene aynısı oldu ya. Üf, neyse. Hemen iki tane T N T'miz kaldı. Hemen bunları da ateşleyelim. Bu ne? Onachi. Kokonachi. Su mu yoksa bu? Su mu yapacak her tarafı? Aynen de öyle yaptı.
Hemen. Oha! Bu da iyiymiş, tamam. Evet arkadaşlar, T N T'lerimiz bitti. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni başladığım bildiğiniz gibi abone olmayı da unutmayın. Abone ve like'ınızı kesinlikle esirgemeyin. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum. T N T modunun ikinci bölümü de gelecek arkadaşlar. Ve serimize de bu bölümden sonra ben başlayacağım. Ee, modu indiririm, şey yaparım. Modlu bir seriler gelecek yani. Modsuz serimiz yok bizde. O zaman ben size öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.